Bugünkü öğrenme birimimiz ağ hizmetleri. Onun alt başlığı ağ hizmetlerinde iletim, taşıma katmanı ve port kullanımı. Ve bugün işleyeceğimiz ise istemci sunucu ilişkisi. İstemci bilgisayarları görelim ilk. Bir ağ üzerinde uzaktaki bir sunucu bilgisayardan hizmet alan bilgisayarlara, hizmet alan kullanıcı bilgisayarlarına istemci, client denir. İstemcilerin bilgiye erişim yetkileri sunucular tarafından belirlenir. Sunucu bilgisayarlar bir ağ üzerinden istemciler olarak bilinen diğer bilgisayarlara kaynaklar, veriler, hizmetler veya programlar sağlayan bir bilgisayar veya sistemdir. İstemciler sunucuya bağlanarak bu hizmet, kaynak veya verilerden faydalanabilir. Örneğin, internete bağlı olan bir bilgisayar, herhangi bir internet sitesine ulaşmak istediğinde internet sitesi sunucu server olurken, ulaşım sağlayan bilgisayar ise istemci, client rolünü üstlenir. İstemci sunucu modeli. Birden çok bileşenin iletişim kurmak için kesin olarak tanımlanmış rollerde çalıştığı bir bilgi işleme modelidir. Bilgi işlem modelidir. Bu model, hizmet taleplerini başlatan istemcilerden, bu işlevi veya hizmeti sağlayan sunuculardan oluşan bir uygulamada, işbirliği yapan programlar arasındaki ilişkiyi belirtmektedir. Sunucu, istemci tarafından tüketilecek kaynakların ve hizmetlerin çoğunu barındırır, sunar ve yönetir. İstemciler ise ihtiyaç duyduğu işlevi sunuculardan talep eder. Örneğin, bir sunucu tarafından barındıran bir web sitesine erişmek için bir istemci bilgisayarda çalıştırılan bir tarayıcı üzerinden U R L girilir. D N S sunucusu, web sunucusunun I P adresini arar ve tarayıcıya gönderir. Tarayıcı bir H T T P veya H T T P S isteği oluşturur ve sunucu istenilen web sitesine ait dosyaları gönderir. İstemci bilgisayar bu dosyaları alır, işler. Daha sonra iletişim için takip eden diğer talepleri gönderir. Sunucu gelen talepleri değerlendirir ve iletişim sürdürülür.
Farklı türdeki bilgisayarların ve ağ cihazlarının birbirleri arasındaki iletişimi organize eden, belirli bir düzene sokan bazı modeller geliştirilmiştir. Bunlar O S I modeli ve T C P I P modelidir. Bunlar en önemli olanlarıdır. T C P protokolü. Bağlantı temelli protokollerden biri olan T C P, internet protokolleri arasında en önemli protokollerden biridir. Bağlantı temelli bir protokoldür. İstemci ile sunucu arasında veri aktarılmadan önce bir bağlantı kurulması gerekir. T C P, noktadan noktaya güvenilir iletişim kuran bir protokoldür. Güvenilir olarak belirtilmesinin sebebi verilerin sıralı ve kayıpsız bir şekilde teslim edilmesidir. T C P'de tanımlı temel görevler şu şekilde sıralanabilir. Temel görevler. Bağlantı noktaları arasında veri iletişimini sağlama, güvenli veri iletimi sağlama, bağlantıda olan iki bilgisayar arasında akış kontrolü sağlama, çoklama, multiplexing yöntemi ile birden fazla bağlantıya izin verme, sadece bağlantı kurulduktan sonra veri iletimi sağlama, gönderilen mesaj parçaları için öncelik ve güvenlik tanımlaması yapılabilme. T C P'de uçlar arasında veri alışverişi yapılmadan önce mantıksal bir bağlantı kurulur. Uçlar veri iletimi öncesinde birbirlerine kontrol paketi gönderir. Bağlantı öncesinde gerçekleştirilen bu üç alımı, üç aşamalı oturum oluşturma ve onaylama işlemine T C P yazayım. T C P üç yönlü el sıkışma, yani three way handshake denir. Evet, görselde üç yönlü el sıkışmayı görmekteyiz. Bu bağlantı yönteminde gerçekleştirilen işlem adımlarını görelim. İstemci bilgisayar, sunucu bilgisayara S Y N senkronize senkronize adlı bir istek paketi gönderir. Sunucu bilgisayar istek için bir bağlantı açar ve S Y N artı A C K yani senkronize artı acknowledge adı verilen bir onay paketini gönderir. İstemci bilgisayar acknowledge paketini aldığını ve oturumun veri aktarımı için kullanılmaya hazır olduğunu söyleyerek başka bir onay gönderir. Veri oturumu tamamlandığında oturumu kapatmak için benzer bir işlem kullanılır. Bir diğer protokol U D P protokolü. Bağlantısız protokollerden biri olan U D P, güvenilir olmayan bir veri aktarım protokolüdür. Taşıma katmanı protokolü olan U D P paketleri I P tarafından mevcut verilere yeni veriler eklenir. Yani kapsülleme işlemi ve taşınır. Yapı resimde görüldüğü gibidir. İstek ve cevap şeklinde istemci sunucu arasında. U D P'de istemci bilgisayar sunucu bilgisayara bir istek paketi gönderir. Bu iki bilgisayar arasında veri alışverişinin başladığı anlamına gelir. T C P'nin aksine veri gönderiminin sırası ve doğruluğu garanti edilmez. Datagramlar sırası bozulmuş bir şekilde çift olarak gelebilir ya da tamamen kaybolabilir. U D P kontrol işlemi olmaması nedeniyle T C P'ye göre daha hızlı çalışmaktadır.